Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 27 Kasım 2021. Havalar 17-18 derece arkadaşlar. Ilık bir hava var. Hafiften de rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar sıcak esiyor. <clears throat> Ordu Kumru'dayız. Gece sıcaklıkları da 10-12 derece arkadaşlar. Bu 3-4 gün zarfında. Ondan sonra havalar artık iyice soğuyor arkadaşlar. Şöyle son kez stok durumlarına bir daha bakacağım. Zayıf oranlar varsa arkadaşlar onlara bu 3-4 gün zaman zarfında tekrar takviye yapacağım arkadaşlar. Bir bakalım durumu nasıl. Son çıtada çok hafif stoklar atmış arkadaşlar. Çok fazla bir şey yok. Arı da yok. Stoğu da çok az. Son çıtada. Evet, maşallah. İşte arkadaşlar. Şuralar kapalı. Şöyle açık. Bu tarafta komple açık. Stoğu çok azdı arkadaşlar bunun. Son bir kez bir besleme yapmıştım. Şimdi durumları nasıl bir bakayım dedim. Evet, gayet güzel. Üst tarafında kapalı. Evet, bu tarafta güzel. Şöyle anasına bakacağım arkadaşlar. Görebiliyor mu? Çok fazla da aramaya gerek yok arkadaşlar. Bulabilirsek güzel olur ama bulamasak da yapacak bir şey yok zaten bu mevsimden sonra. Stok durumu gayet güzel arkadaşlar.
Şuna da bakalım bir. Ay maşallah, bayağı bir ağır çıta. Bugün çok az olsa da polen getirdiler arkadaşlar. Evet, anası da burada arkadaşlar. Parmağımın ucunda. Artık yavruyu kestiler arkadaşlar. Ana iyice ufalmış. Evet, geziyor. Alta kaçıyor arkadaşlar arıları. İşte ana. Analar artık küçülmüş arkadaşlar. Yavrudan kesilmiş. Evet. Bayağı ağır bir çıta. Üst tarafı kapalı. Alt tarafı açık. Kışa böyle girecek arkadaşlar bu arı. Son çıtasına da bakalım. Evet arkadaşlar. Bunda da stok balı mevcut. Durumu da orta arkadaşlar. Nüfus da iyi. İnşallah kışı güzel bir şekilde atlatırlar arkadaşlar. Çok fazla açık tutmak istemiyorum. Bu kovanımın altı tamamen açık arkadaşlar. Sizinle bir kovanımıza daha bakalım. Evet arkadaşlar, sizinle beraber şu arımızı da bir kontrol edelim. Bakalım durumu nasıl.
Çıtalar sıkışmış arkadaşlar. Bu çıta şöyle arkadaşlar. Balı mevcut. Açık kapalı. Bu tarafta aynı şekilde şurada. Arı biraz üzerinde az ama olsun arkadaşlar. Bu çıtayı almayacağım. Kovanın altı havalandırmalı arkadaşlar. Onun için üstünü sıcak tutmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Şurası şöyle kapalı, açık. Anamız da burada kırmızı boyalı. İşte demirin önünde arkadaşlar. Artık iyice ufalmışlar arkadaşlar. Tabii yavrudan kesildi. Şöyle arkadaşlar. Bu tarafta da balı mevcut. Stok durumu biraz az gibi gözükebilir ama arkadaşlar, dediğim gibi Anadolu ırkı kışın az bir balla geçirebilir. Ama bahara hızlı bir giriş yapar arkadaşlar. Kışın nüfusu azaltır. Az bir balla kışı atlatır. Ama baharında hızlı bir şekilde çoğalır. Anadolu yerli ırk arkadaşlar bu. Buranın havasına, tabiatına alışkın olan bir ırk. İşte üst tarafı kapalı. Alt tarafta açık ballar mevcut arkadaşlar. Nüfusu bayağı bir azaltmış ama kışı rahat atlatacaktır arkadaşlar.
Evet. Şöyle balı mevcut arkadaşlar. Bu tarafta aynı şekilde. Birkaç gözde de polenleri var. Arı ekmeği. Diğer çıta da aynı şekilde arkadaşlar. Nüfusu bayağı azaltmış ama kışı rahat atlatacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arılarımın durumu genel olarak böyle. İnşallah hep beraber kışı atlatır, bahara ulaşırız arkadaşlar. Bütün arıcı arkadaşlarıma hayırlı bir kış sezonu diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.